Yolcu olan biri orucunu yiyebilir mi? Tek taraflı yaklaşık 90 kilometre mesafelik bir yola çıkan kişi yolcu sayılıyor. Yolcu olan biri orucunu yiyebilir. Ancak yolcu olan birinin oruç tutması daha hayırlı ve daha faziletlidir. Yolcu olan kişi yola çıktığı günkü orucunu ne yapmalıdır? Hanefi mezhebine göre eğer akşamleyin niyet getirmişse o günkü orucunu tutmak zorundadır. Orucunu bozarsa daha sonra sadece kaza eder. Eğer akşam niyet getirmemişse o günkü de orucunu yiyebilir. Şafii mezhebine göre ise birinin yolcu sayılması için imsak vaktinden önce bulunduğu yerin sınırını terk etmesi gerekir. Eğer kişi imsak vaktinden önce yolculuğa çıkmışsa o günkü orucunu yiyebilir. Eğer imsak vaktinden sonra yolculuğa çıkmışsa o günkü orucunu yiyemez. Yerse de tövbe edip ve daha sonra kaza etmelidir. Yolcu olan biri oruçlu olarak eve gelmişse o günkü orucunu evde bozabilir mi? Hayır, bozamaz. O kişi eve geldiğinde, bulunduğu yerin sınırına girdiğinde o artık yolcu sayılmıyor. Ve yolcu olan biri orucunu yedikten sonra eve gelirse o gün akşama kadar orucu bozan şeylerden uzak durmalı mıdır? Şafii mezhebine göre de Hanefi mezhebine göre de yolcu olan biri eve geldikten sonra orucunu bozmuşsa da akşama kadar orucu bozan diğer şeylerden uzak durması vaciptir.